Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak İngilizcenizi geliştirebileceğiniz online bir platform. Üstelik şu anda Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde tam yüzde altmış indirimden yararlanmak için podcast altı kodunu kullanın, İngilizce konuşmaya başlayın.
Bizce doğru olan etikette yazanları değiştirip adına inovasyon demek yerine insanların gerçekten ihtiyacı olan ürünleri doğru şekilde üretmek. Hayatındaki gereksiz tüketimi azaltma konusunda ciddi misin? O zaman tak nokta com nokta tr'ye tıkla ve kişisel bakımını sadeleştirerek başla.
Merhaba, ben Ali Yağız Baltacı. Bilgisel'de bu hafta M H P içindeki kırılmanın İyi Parti'nin nasıl kurulmasına yol açtığının ikinci ve son kısmını anlattık. Hazırsanız başlayalım. Önceki bölümümüzde Türk milliyetçiliğinin gelişimini ve Meral Akşener'in siyasetteki yükselişinin M H P içinde yarattığı kırılmalara değinmiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Genel merkezin sırf kurultaya imza verdiler diye teşkilatların kapısına kilit vurması muhaliflerde büyük bir duygusal kırılmaya yol açtı. O ana kadar Devlet Bahçeli'ye karşı daha saygılı ve ılımlı olan muhalifler daha sert bir tutum izlemeye karar verdiler. Genel merkezin uzlaşmaz tutumu sonrası muhaliflerin önünde tek bir yol kaldı. beş Şubat iki bin on altıda topladıkları imzaları mahkemeye götürüp kurultay çağrı heyeti oluşturarak partinin olağanüstü kurultaya götürülmesi talebiyle dava açıldı. M H P mahkemelik olmuştu. Teşkilatların kapısına kilit vurulmuş, delege imzaları yok sayılmıştı. Devlet Bahçeli tek bir kararıyla partiyi sağ salim kurultaya götürebilecekken bir inat uğruna ortalığı yangın yerine dönüştürdü. Türkiye'nin bir numaralı gündemi M H P oldu. Herkes sabahtan akşama kadar M H P'deki gelişmeleri takip ediyor, kurultay olacak mı olmayacak mı diye birbirlerine soruyorlardı. M H P ile uzaktan yakından alakası olmayan insanlar dahi merak içindeydi. Tam da o günlerde iki önemli gelişme yaşandı. Birincisi, Devlet Bahçeli'nin yardımcısı, M H P'nin önemli ismi Ümit Özdağ, teşkilatların kapısına kilit vurulmasını doğru bulmadığını söyleyerek Genel Başkan Yardımcılığından istifa etti. Muhaliflerin safına katıldı.
Sayın Genel Başkanımızın Türkiye için istediği demokrasiyi Milliyetçi Hareket Partisi'nde de uygulamasını istiyoruz.
Sayın Genel Başkanımızdan ülkücü iradeye inanarak ve güvenerek Milliyetçi Hareket Partisi'ni en kısa zamanda olağanüstü kongreye götürmesini rica ediyoruz.
Bir diğer önemli gelişme ise şu oldu. M H P'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Grup Başkan Vekili Oktay Vural da olağanüstü kurultayın gerekli olduğunu belirterek görevinden istifa etti.
Grup Başkan Vekili Oktay Vural, on yıldır sürdürdüğü görevinden istifa etti. Vural istifasının ardından makam değil yenilenmeden yanayım. Seçmenimize karşı vicdani sorumluluğumuz bu dedi.
Tüm ağır toplar yavaş yavaş muhalif saflara kayıyor, Bahçeli'nin etrafında sadece katıksız sadakatle bulunanlar kalıyordu. Özellikle Oktay Vural'ın istifası Bahçeli'yi çok üzdü. Oktay Vural'a güveniyordu. Ancak bu konuda Akşener Oktay Vural'ı damardan vurmuştu. Vural'ın kısa zaman önce kanserden vefat eden eşi Akşener'in çok yakın arkadaşıydı. Meral Akşener gözleri dolu bir şekilde Tuğba hayatta olsa Oktay'ı kulağından tuttuğu gibi benim yanıma gönderirdi demişti. Akşener'in bu duygusal yükselişi ne kadar etkili oldu tartışılır ama Oktay Vural hemen sonrasında istifa edip kurultay çağrısı yaptı. Yine aynı günlerde artık iyiden iyiye yalnızlaşan Devlet Bahçeli'ye nefes aldıran bir gelişme oldu. Bahçeli'ye destek Beştepe'den geldi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, mahkemeler partilerin iç işlerine karışmamalı diyerek yargı sürecine müdahale etti. İktidarın safını belirlemesi muhalifleri daha çok hırslandırdı. Özellikle Meral Akşener artık sözünü budaktan sakınmıyordu. Eğer kongre sürecine müdahale olursa kırk bin kişiyle saraya yürürüm diyerek meydan okudu. Meral Akşener gözünü karartmıştı ve sonunda mahkemeden beklenen haber geldi. on ikinci Ankara Asliye Hukuk Mahkemesi kongrenin olağanüstü toplanmasını kararlaştırdı ve bir çağrı heyeti atadı. Bu heyette on beş Mayıs iki bin on altı günü kongre yapılmasını kararlaştırdı. Muhalifler büyük bir heyecanla kongre kararını kutlayıp on beş Mayıs için hazırlanmaya başladılar. Ancak Devlet Bahçeli yönetimi pes etmedi.
Ankara on ikinci Hukuk Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara saygı duyuyoruz. Ama Yargıtay yolu açıktır. Milliyetçi Hareket Partisi bir hakimlik bir mahkeme kararıyla değil, çok hakimli bir Yargıtay'la. Eğer mahkum edilecekse öyle olsun. Bunun için de Yargıtay'a müracaatımız olacak.
Bu sefer Gemerek ve Tosya mahkemelerinden verilen kararla on beş Mayıs Kongresi'nin yapılamayacağı açıklandı. Türkiye tarihinde görmediği bir parti içi savaşa tanıklık ediyordu.
Mahkemeler kararları doğrultusunda birbiriyle kapışıyor, televizyonlar son dakika üstüne son dakika geçiyordu. Artık herkes meselenin bir siyasi partideki kongre sürecinden ibaret olmadığının farkındaydı. Dört genel başkan adayı mahkemenin son kararının usulsüz olduğunu iddia ederek on beş Mayıs'ta Ankara'da kurultayın yapılacağı otelde olacaklarını söylediler. Tüm ülkücüleri ve delegeleri de kongreye gelin çağrısı yaptılar. Türk siyasi tarihine Tarla Kongresi ya da Tarla Kurultayı olarak geçen on beş Mayıs iki bin on altı günü binlerce ülkücü Kuzey Ankara yollarına düştü. Ancak otel yolu tomalar ve emniyet araçlarıyla kapatıldı. Emniyet geçişe izin vermedi. Ülkücülere biber gazı sıkıldı.
Buradan iktidarın kendini güçlü hissedenlerine sesleniyorum. Ne yaparsanız yapın, ülkücü hareketi engelleyemeyeceksiniz.
Meral Akşener'in polis barikatı önünde nöbet tuttuğu, Ümit Özdağ'ın barikata tırmandığı, ülkücüler ile polisin karşı karşıya geldiği on beş Mayıs günü bir roman sayfasını andıran gizemli bir melodrama dönüştü. on beş Mayıs'ta kongre yapılamadı ama muhalifler büyük bir kalabalık toplayarak bir kararlılık bildirisi okudular. Ülkücü hareket engellenemez sloganı biber gazı ve tomaların arasında duyuldu. Genel Başkan adayı Koray Aydın, kongremiz Haziran'da yapılacak dedi. Sonunda Yargıtay'dan nihai karar yirmi dört Mayıs'ta geldi. Yargıtay kongre yapılsın dedi. Sebebi basitti. Yeterli delege imzası varsa kongre toplanır. Yargıtay bu kadar temel bir kurala rağmen kararı açıklamak için neden büyük bir gerginlik çıkmasını beklemişti? Kimse anlayamadı. Kesin karar açıklanmış, olağanüstü kongrenin yapılacağı kesinleşmişti. Ancak muhalifler ve genel merkez yine uzlaşamayacak bir mesele buldu. Genel merkez büyük kongre için on Temmuz, muhalifler ise on sekiz Haziran tarihini açıkladılar. Muhalifler ilk önce tüzük kongresi yapılması gerektiğini düşünüyorlardı. Tüzük değiştikten sonra genel başkanlık seçimi yapılabilirdi. Genel merkez ise direkt genel başkanlık seçiminin yapılabileceğini ilan etti. Neticede muhalifler on sekiz Haziran'da yılan hikayesine dönen olağanüstü kongreyi topladılar. Tüzüğü değiştirip on Temmuz'da Devlet Bahçeli'nin açıkladığı tarihte genel başkan seçimi yapılacağını ilan ettiler.
Genel Merkez on sekiz Haziran Kongresi'ni korsan ilan etti. Şimdi tüm Türkiye nefesini tutmuş on Temmuz tarihini bekliyordu. Türk siyasi tarihinin en heyecan verici kongrelerinden birisi olacaktı. Beş aday vardı. Mevcut Genel Başkan Devlet Bahçeli, Meral Akşener, Koray Aydın, Sinan Oğan ve Ümit Özdağ. Kesin bir tahmin yürütmek zor olsa da Akşener yarışta şanslı gözüküyordu. bin iki yüz delegenin dört yüz ellisi Akşener'e destek imzası vermişti. Koray Aydın ve Sinan Oğan'ın yüz elli iki yüz kadar imzaları vardı. Ümit Özdağ'ın ise aday olmak için bile yeterli imzaya sahip olmadığı konuşuluyordu. Mevcut Genel Başkan Devlet Bahçeli'yi destekleyen delege sayısının ise on sekiz Haziran'da muhaliflerin topladığı kongreye gitmeyen üç yüz elli dört yüz kadar delege olduğunu söylemek mümkündü. Ancak çekindikleri ve hedef haline gelmemek için kongreye gitmeyen delegelerin varlığı da kuvvetle muhtemel. Tüm bunlar yaşanırken siyasi iktidar M H P'nin on Temmuz kongresini yaşamasına izin vermedi. Ankara üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi M H P'li muhaliflerin on sekiz Haziran iki bin on altıda düzenlediği olağanüstü genel kurulun iptaline karar verdi. Alınan tüm kararlar da geçersiz sayıldı. M H P Genel Başkanı bu kararla derin bir nefes alıp on Temmuz iki bin on altı Olağanüstü Kongresi'nin iptal edildiğini, M H P'nin olağan kongresinin on sekiz Mart iki bin on sekizde gerçekleşeceğini duyurdu. Muhalif M H P'liler çok uzun bir yoldan gelmiş, çok büyük mücadele vermişler. Hem Genel Başkan Devlet Bahçeli'ye hem de iktidardaki devlete karşı savaşmışlardı. O kadar kolay pes etmeyeceklerdi. Delegelerden tekrar imza toplayıp tekrar mahkemeye gideceklerken takvimler on beş Temmuz iki bin on altı Cuma gününü gösterdi. on beş Temmuz darbe girişimi Türkiye'de siyasi atmosferi yüz seksen derece değiştirdi. Artık tek bir gündem vardı, o da darbeci FETÖ'cüleri bütünüyle temizlemek. Yenikapı'daki büyük demokrasi mitingine Kılıçdaroğlu ve Bahçeli de katıldı. on beş Temmuz süreci zaten önleri kesilmiş M H P'li muhalifleri iyice hedef haline getirdi. FETÖ'nün Akşener'i desteklediği iddiaları sonrası Akşener'e yakın çok sayıda isim gözaltına alındı. Aralarında FETÖ'ye karşı uzun yıllar mücadele etmiş Yavuz Selim Demirağ gibi isimler de vardı. FETÖ'nün elinde Meral Akşener'in kaseti olduğu, Akşener'in bu yüzden FETÖ'ye destek vermek zorunda kaldığı iddia edildi. Akşener bu ithamları iğrenç kelimesiyle değerlendirdi. Hapse atılan arkadaşlarına sahip çıktı.
Türkiye olağanüstü hal koşullarındaydı. FETÖ karşıtlığı çerçevesinde AK Parti, M H P, Vatan Partisi aynı düzlemde hareket ediyordu. C H P'nin ve muhalif M H P'lilerin başını çektiği muhalefet ise milli birlik ve beraberliğin karşısında olmakla suçlanıyordu.
Cambly'de tamamı ana dili İngilizce eğitmenlerle birebir ya da grup derslerinde İngilizce konuşabilirsiniz. Üstelik Cambly'de tamamen sizin seçtiğiniz saat ve günlerde sıfırdan gramer öğrenebilir, aksanınız üzerine çalışabilir ve ders programlarıyla kapsamlı bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Şu an Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde net yüzde altmış indirimden yararlanmak için podcast altı kodunu kullanarak ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla bugün İngilizce konuşmaya başlayabilirsiniz.
Bugün birileri için tak teslimat günü. Esnek abonelik sistemimiz ile hayatını sadeleştiriyoruz. İstediğin kişisel bakım ürünlerini istediğin sıklıkta kapına ulaştırıyoruz. Tak nokta com nokta tr'ye gir, abone ol, bittikçe yenisi gelsin. Diş macunun, şampuanın, el sabunun hiç bitmesin. Çünkü Tak, senin hayatında kişisel bakımdan daha önemli olan şeylere odaklanmanı istiyor.
Akşener ve arkadaşları için zor günler tekrar başladı. Partisinden kovulmuş, kongreyi toplayamamış, bir sıfatı makamı olmayan altmış yaşında bir kadındı. Yine de üstündeki ölü toprağı attı ve M H P içindeki görüşmeleri sürdürdü. Ekim ayı geldiğinde ise Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başkanlık sisteminin yolu açıldı. Bahçeli, anayasayı değiştirerek başkanlık sisteminin getirilmesine mecliste evet oyu vereceklerini söyledi. Türkiye'nin gündemi bir anda değişmişti.
A K P hazırda tuttuğu veya üzerinde çalıştığı bir anayasa hazırlığı varsa mutabık kalınan daha önceki maddeleri de ihtiva etmek kaydıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirmelidir.
Daha bir sene önce AK Parti'nin ahlaken çökmüş, Türkiye'yi uçuruma sürükleyen bir parti olduğunu ifade eden, Tayyip Erdoğan'a ağza alınmayacak hakaretlerde bulunan Bahçeli, Erdoğan'a çok istediği başkanlık sisteminin yolunu açmıştı.
Genel kurula geldiğinde de oralardaki değerlendirmelerde katkı sağlayacak bir tek evet oyum vardır. Onu da vereceğim. Verdiğim evet oyunu referandumda da aynen tekrarlayacağım.
on altı Nisan'da yapılması kararlaştırılan başkanlık referandumuna AK Parti, M H P Genel Merkezi Büyük Birlik Partisi evet diyeceklerini söyledi. C H P, M H P'li muhalifler, H D P ve Saadet Partisi ise hayır için çalışacaklarını ilan etti.
Olağanüstü hal koşullarında M H P'nin dokuz fire vermesine rağmen meclisten geçen başkanlık sistemi için referandum kampanyası başladı. En dikkat çekici kampanyalar ise Akşener'in başını çektiği M H P'li muhaliflerin hayır kampanyasıydı. Türk milliyetçileri hayır diyor platformu kuruldu. Akşener, Aydın, Oğan ve Özdağ il il gezip ülkücülere neden hayır vermeleri gerektiğini anlattı. Gel gelelim birçok Bahçeli destekçisinin de saldırısına uğradılar. Akşener'in konuştuğu salonun elektrikleri kesildi, T V kanallarında hayırı savunan muhalif M H P'liler ve onları programlarına davet eden sunucular tehdit edildi. Fiziki saldırılar meydana geldi. Ben de o dönemde ulusal kanaldaki programıma M H P'li muhalif milletvekili İsmail Ok'u davet ettiğim için tehdit telefonları aldım. Devlet Bahçeli evet kampanyasına destek için sahaya çok çıkmadı. Basın açıklamaları ve T V programlarıyla evet'i savundu. Zira sahaya çıksa seçmenine yapacak pek bir açıklaması yoktu. Buna rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan Bahçeli'nin performansından memnundu. Zaten tasarının meclisten geçmesi için Bahçeli'nin yaptığı jest tek başına yeterliydi. Bahçeli'nin oylarından ziyade M H P tüzel kişiliğinin başkanlığa evet demesi sembolik olarak çok anlamlıydı. Ancak on altı Nisan iki bin on yedi gecesi geldiğinde Tayyip Erdoğan bile M H P'nin bu kadar etkisiz kalacağını beklemiyordu. M H P oyları blok olarak hayıra gitmiş, ülkücüler iki senedir yaptırılmayan kurultaylarını sandıkla yapmıştı. AK Parti ve M H P'nin toplam oy oranının yüzde yetmişlerde olduğu şehirlerde bile ya hayır ya da kıl payı evet çıktı. Sonsuza kadar soru işaretleriyle anılacak olan on altı Nisan referandumunda yüzde elli bir buçuk ile evetin kazandığı ilan edildi. Muhalefet cephesinde tek fire H D P'den gelmiş, evet çıkarsa Kürtlerin rahat nefes alacağını, özerklik bile verileceğini, Öcalan'ın da başkanlık istediğini söyleyen Barzani'nin etkisiyle H D P oylarında evete kaymalar olmuştu. Hapisteki Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ kuvvetli bir şekilde hayırı işaret etse de H D P Genel Merkezi de hayırda karar kıldıysa da H D P'nin güçlü olduğu şehirlerde evete doğru yönelim dikkat çekti. Neticede olan olmuş, biten bitmiş, Erdoğan'ın tabiriyle atı alan Üsküdar'ı geçmişti. Muhalefetin haykırışları, isyanları, öfkesi derin dehlizlerde kayboldu.
on altı Nisan iki bin on yedi tarihi asla unutulmayacaktı. C H P'li Özgür Özel ise C N N Türk ekranlarında çok net bir konuşma yaptı.
Manisa'da yüzde yirmi dokuz C H P, yüzde dört H D P, yüzde otuz üç iken yüzde elli beş hayır çıkmış. Bu yüzde yirmi ikide bütün M H P'nin ve çok sayıda A K P'linin oyu var. Böyle analiz. Ben üç büyük şehri kaybetmişim. on yedi tane büyük şehri kaybetmişim. Oturduğum ilçeyi kaybetmişim. Ayağımın bastığı yer hayır demiş bana. Evet'in çıktığı coğrafyalar farklı. Bu ülkenin sanayi kentleri, bu ülkenin turizm kentleri hayır demiş bana. Ya öyle bir iş yaptım ki kendim yüzde elli üç iken M H P ile bir yüzde elli bire dönüştüm ben. altmış beş yıllık bir partiyi yutayım dedim, tabanı itiraz etti bana. Bunları konuşulmasın diye ortaya bir şey atıp bir referandum daha, bir referandum daha varsa oyların düzgün sayıcı, şöyle söyleyeyim, mühürsüz yüzde elli bir ile rejim değiştirmeye çalışan beyefendilere cesaretiniz varsa bütün oyları, bütün zarfları mühürleyelim de hadi bir daha yapalım bakalım referandumu derler.
Türkiye'de on yedi Nisan sabahı tüm metropollerde, turizm ve sanayi şehirlerinde düşünceli, üzgün ve mahzun insanlar göze çarptı. Hiç kimse on beş Temmuz iki bin on altı sonrası ne olup bittiğini anlamamış, Türkiye'de bir anda sistem, hatta bazı görüşlere göre rejim değişmişti. Muhalefetin tüm itirazlarına kapılar kapanmış, haydi geçmiş olsun denmişti. Geleceğe yönelik umutlu olanların başında ise M H P'li muhalifler gözüküyordu. Toplumsal tabanlarının ne kadar güçlü olduğu belli olmuştu. Artık gitme vaktiydi.
Ne kadar korkuyorlarmış bizden. Ne kadar korkuyorlarmış bizden. Sıfatı olmayan, partisi olmayan, partisinden atılmış bir fakir kadından ne kadar korkuyorlarmış. Ne kadar korkuyorlarmış.
iki bin on yedi yılının ortalarına doğru M H P Genel Merkezi yaptığı il ve ilçe kongrelerinde muhalif delegeleri tasfiye etmeye başladı. Akşener, Aydın, Oğan ve Özdağ'a yakın tüm il ilçe yöneticilerinin üstü çizildi. Bahçeli ve ekibi ayakta kaldı. Muhalifler yuvayı terk etti. yirmi beş Ekim iki bin on yedi tarihinde Meral Akşener liderliğinde İyi Parti kuruldu.
Yeni bir siyasal hareketle, iyi bir siyasal hareketle Türkiye kucaklaşmasını başlatıyoruz. Allah vatana, millete, insanlığa hayırlı etsin, hayırlı eylesin.
M H P Genel Başkan adaylarından Sinan Oğan'ın katılmadığı İyi Parti'ye Ümit Özdağ kuruluşundan itibaren Koray Aydın ise bir süre sonra katıldı. Podcast'imizi bitirirken bu kapsamlı çalışmayı baştan sona dinleyen tüm dostlara teşekkür ederek son bir not ekleyeyim.
Ben Deniz, iki bin on beş iki bin on yedi yılları arasında M H P'yi takip eden bir muhabirdim. Dolayısıyla sadece okuduklarım ve haber kaynaklarından gördüklerimi değil, bizzat kendi yaşadıklarımı da dinlemiş oldunuz.
Cambly ve Cambly Kids'te on iki aylık tüm ürünlerde geçerli net yüzde altmış indirimi kaçırmayın. Ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla yılın en büyük indiriminden tükenmeden yararlanmak için Podcast altı kodunu kullanmayı unutmayın.
Temiz ve canlı hissetmek hepimizin ihtiyacı. Tak, bir dizi üstün formüllü ürün sunarak kişisel bakımını basitleştirmene yardımcı olur. Sadece gereken kişisel bakım ürünlerini kullanarak sen de aşırı tüketimin karşısında durabilirsin. Seni tak nokta com nokta tr'ye bekliyoruz.